Satürn'ün doğum haritamızda bulunduğu evin temsil ettiği yaşam alanlarında bazı engel ve sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Bu konularda öğrenmemiz gereken dersler olabilir. Disiplinli bir şekilde çalışmamız ve gerekli sorumlulukları almamız gerekir. Satürn doğum haritamızda 9. evde yerleşirse kişi eğitim, öğrenme, inançlar, özgürlük konusunda sınavlarla karşılaşabilir. Burada kişi yeni fikirlere pek güvenmez ve her şeyin doğrusunu bilmek ister. İyi bir öğretmen, profesör, bilim adamı, din adamı ya da metafizikçi olabilir. Yayıncılık, medya, politika, hukuk ve akademik konularda başarılı olmaları mümkündür. Yabancı ülkeler ve yabancı kültürdeki kişiler onları her zaman çeker. Ancak bu alanlarda zaman zaman sorunlar da yaşayabilirler. Özellikle yüksek öğrenim, uzak yolculuklar ve hukuksal konularda bazı kısıtlamalarla karşılaşabilirler.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz